Baba sen mi geldin?
Hı hı.
Uyanmış da beni görmek istemiş.
Kuş.
Günaydın bir tanem.
Canım.
Uyandın mı sen? Çocuklarım bir sürü öpücük gönderdi sana.
Öyle mi?
Hı hı, çok iyiler.
Alayım o zaman ben öpücükleri.
Tamam. Şimdi bu Mehmet için. Bu da Emine için.
Düğme büyüdü mü ya ben hastaneye yatalı? Artık Emine mi diyoruz ona?
Ya e o da artık bir yerden sonra isyan etti babası. Bu ne dedi ya? Düğme düğme düğme. Bebek miyim ben? Büyüdüm artık Emine deyin dedi.
Hmm, Emine. Olur, alışırım.
Ben hemen yeni evimizi hazırlamaya başlayacağım. Buradan çıkınca oraya geçeriz.
Çok iyi olur. Artık bir an önce kendi dünyamızı kuralım.
O dünya çok güzel bir dünya olacak biliyor musun sen?
Sen yemek yapamıyordun değil mi böyle pilav milav?
Ama bel altı vurma Kerimcim. Bak soruyu bir kere yanlış soruyorsun. O, olumsuz cümle mi olurmuş canım öyle yapamıyorsun falan. Olumlu düşüneceksin azıcık. Yemek bir sonuçta. Ne, nedir ki öğrenilir, öğrenirim yani. Bir sürü çocuğum var. Onları aç bırakacak halim yok. Sana da öyle birkaç pirinç tanesi veririm artık. Önüne bir tabak koyarım öyle.
Tamam canım tamam, kızma. Birlikte hamur açarız seninle. Sık sık.
Bak. Çok kötüsün.
Sen uzansana biraz benim yanıma.
Yoğun bakımda. Delirdin herhalde. Babam bakıyor, delirdin herhalde.
Ya bir şey olmaz. Gir şu çarşafın altına olsun bitsin hadi gel.
Kerim, bak bu narkoz senin beynini yaktı ha. Ee, hemşire hanım, acaba bu çocuğa bir sakinleştirici verebilir miyim?
Hiç benim ihtiyacım yok sakinleştirici. Benim şu an ihtiyacım olan şey senin buraya gelmen. Gel bakalım.
Kerim, çok pisliksin, çok pisliksin. Pisliksin.
Demek Emine ha.
Hı, Emine babası.